Sokağa çıkma kısıtlamasından muaf yerler ve kişiler listesine günlük olarak çocuk, yaşlı, hasta bakımı hizmeti veren kişiler de eklendi. Açıklama Elazığ Valiliğinden geldi. Ülke genelinde uygulanacak olan tam kapanma döneminde kısıtlamadan muaf olan kişilerin mağduriyet yaşamaması için günlük olarak çocuk, yaşlı, hasta bakımı hizmeti veren kişiler de kısıtlamadan muaf tutulacak. Elazığ Valiliği tarafından yayımlanan duyuruda ülke geneli alınan kararla on yedi günlük tam kapanma döneminde Sayın Valimiz Erkaya Yırık Başkanlığında toplanan İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi kararlarımızla başta fedakarca çalışan sağlık çalışanlarımızın çocukları olmak üzere bakımı gereken çocuk, yaşlı veya hastası olan kişileri mağdur etmemek amacıyla işi gereği kısıtlamalardan muaf olup çalışmak zorunda kalan kişilerin evlerinde günlük olarak çocuk, yaşlı, hasta bakımı hizmeti veren kişiler de İçişleri Bakanlığımızca yayınlanan sokağa çıkma kısıtlamasından muaf yerler ve kişiler listesine eklenmiştir ifadelerine yer verdi.